Arkadaşlar size şimdi kesin geleceğiniz camiyi göstereceğim. Yani kesinlikle bu cami. Bakın. Cami böyle. Şöyle. İçerisine bakın. Böyle. Bu camiye kesinlikle gelin. Çünkü burada çok güzel şeyler oluyor. Derslerimiz oluyor. Ezberlerseniz bir şeyler veriyor hoca. Bisiklet falan veriyor. Bazen oyuncak. Ya oyuncak derken büyüklerin. Çocuklara da var. Büyüklere de var. Öyle. Bu camiye gelmeniz lazım kesinlikle. Onu hatırlatayım. Şimdi markete gidiyoruz. Havamız apaçık. Her yeri açık. Cami minaresi görünüyor hala. Oo, ayağımı kesebilirdin. Abla bana abi bastırıyor. Abi bastırıyor valla. Gördünüz mü? Ben de diyorum bu sesi kim yapıyor? Abi bastırdı az önce. Çok iyi bastırdı.